Dede bugün yapı kapışması yapacağız.
Oo torun, yapı kapışmasına bayılırım.
Yapı kapışmasına geçmeden önce arkadaşlar, sizce bu ikisi kapışsa kim alır? Burada çok garip bir böcek canavarımsı bir şey var. Burada da kaslı havalı dede var. Dede sence kim alır?
Torun bu da soru mu ya? Tabii ki de dede. Yani ben alırım. <laughs> Ben bu böceği var ya böyle ezerim, böyle hım yapar. Aa lan ne ısırıyorsun böcek? Bak ben de seni ısırırım ha.
<laughs> Dede sakin ol. Arkadaşlar sizce kim alır? Bence böcek alır. Dede sen hiçbir şey yapamazsın.
Ya arkadaşlar gösterin gücünüzü yorumlarda. Bence ben alırım kesinlikle.
Arkadaşlar o zaman yorumunuzu yazdığınıza göre videomuza başlayalım. Bugün Luna Park yapı kapışması yapacağız. Ödülümüz de şuradaki uçak arkadaşlar. Şu uçağın güzelliğine baksanıza. Dede sen bir git uçağa baksana. Arkadaşlar dede giderken size bir şey diyeceğim. Bugün dedeyi dönüşme moduyla trolleyeceğim. Onun haberi yok. Gerçekten çok eğlenceli bir video olacak. Hemen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz güzelinden on bin like. Dede hadi geç yerine de başlayalım.
Tamam torun, ben gidiyorum o zaman. Hadi Allah'a emanet.
Hadi dedeciğim sen de. Evet şöyle hemen başlıyoruz arkadaşlar. En başta arkadaşlar ben bir zemini değiştirmek istiyorum. Şöyle hemen kum yapalım. Vallahi mis gibi oldu. Arkadaşlar Luna Park dediğin hız treniyle olur. O yüzden buraya güzel bir hız treni ekleyeceğiz. Bayağı hızlı olacak arkadaşlar. Şöyle buradan yüksekliği ayarlayalım hemen. Tamam, bu kadar yükseklik iyidir. Şimdi buradan şöyle aşağı doğru indireceğiz. Hop. Tamam, böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi hemen raylarımızı ekleyelim. Hop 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 ekleyelim şöyle. Hatta burası çıkış olacağı için biraz yavaş çıksınlar. En sonda böyle hızlansınlar. Tamam, şöyle ekledik. Buraya da şöyle hızlandırıcı ekleyelim. Tamam. Tamam, şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Vagonumuzu buraya koyuyoruz. Buraya da düğmemizi koyup bastığımızda tamam, böyle yavaş yavaş çıkıyoruz. Hop şöyle bakalım. Tamam, çok güzel çıktık. Buradan da böyle devam edeceğiz. Tamam. Buraya şöyle güçlendirici kolonlar ekleyelim. Bir tane buraya da ekleyelim. Tamam, bir tane de buraya ekledik miydi? Tamamdır. O zaman yavaştan dedeyi trollemeye başlayalım arkadaşlar. Sonra trenimize devam ederiz. Şimdi şöyle bir neye dönüşsek? Eşeğe dönüşelim arkadaşlar. Aynen aynen eşek olalım. Bakın eşek oldum. Aa neyse. Şöyle yanına gidiyoruz. Bayağı da hızlı bir eşeğiz ha. Şöyle hatta fark etmesin diye yavaş yavaş gidelim. Oha arkadaşlar. Dedeye bakın.
Oo vallahi mis gibi oldu ya. Oh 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 şöyle. Oo. Ana eşek, ne kadar tatlı bir eşeksin sen böyle. Elma vereyim mi sana canım benim?
Aa vallahi elma uzattı.
Al yavrum al, ye. Ye güzelim benim. Ee, lan nasıl elmayı aldın lan sen? Ne garip bir eşek var bu dünyada ya. <laughs> Neyse gel gel eşek gel, sen roller coaster'ıma bindireceğim gel.
Bir dakika arkadaşlar, hız trenine bindirecek beni.
Gel gel gel, ben sana vagon da koyayım. Heh, bin bakayım. Bin lan. Lan binsene.
Tamam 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 biniyorum. Şöyle binelim arkadaşlar, bakalım ne yaptıracak. Hop şöyle itsin bizi. Bir dakika, buradan gitmiyor.
Lan Allah kahretsin, burada teknik sıkıntı olmuş. Eşek seni çok seviyorum. Sen sayende teknik sıkıntıyı çözdüm. Hop şöyle koyalım. Lan geriye gidiyor. Gel gel eşek. Heh, böyle git, aferin sana.
Ya bu nasıl tren arkadaşlar ya?
Ben iniyorum ya. Ha, şöyle inelim. Vallahi ya. Bunun böyle tren mi olur ya? Neyse şöyle gizlice bunun trenini kıralım arkadaşlar. Hop şöyle. Burada arıza çıkartalım. Aynen aynen. Şurada arıza çıksın. Hop şurayı da arızalayalım. Tamam yeter de artar. Burayı anlamaz bence. Hop artık kendi yerimize gidebilir. Şöyle hemen kendimize dönüşelim. Tamam. Hadi bakalım hız trenimize devam edebiliriz. Trenimiz buradan düşsün arkadaşlar. Hop şuraya şöyle kızıltaş bloğu da koyduk. Tamam. Burada ufak bir düşüş olacak. Tamam buradan böyle bayağı hızlanacak. Hop şöyle dönüş olacak. Buradan da şöyle hızlandırıcılar olacak. Bayağı güzel bir hız treni yapıyoruz ya vallahi. Tamam inişimizi de ekledik. Hop şöyle ekleyelim. Oo bayağı vallahi hızlı bir tren olacak arkadaşlar. Tamam buradan da böyle yavaş yavaş duracak. Hatta duruş kolaylaşsın diye hop şöyle zikzaklı yapalım. Tamam buradan da inecekler. Süper. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bastık bakalım. Oo güzelce gidiyoruz. Tamam buralar zaten yavaş. Bayağı yavaş ilerliyoruz. Tamam buradan da böyle ilerliyoruz. Daha sonra böyle fırlatacak bizi. Oy tamam. <laughs> Oo çok güzel olmuş. Buradan da böyle gidiyoruz. Tamam ve buradan da yavaşlıyoruz. Süper. Tamam arkadaşlar trenimiz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi Luna Park deyince başka ne ekleyebiliriz? Aha buldum. Poligon ekleyeceğim arkadaşlar. Evet bildiğimiz atış poligonu ekleyeceğim. Onu da buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle renkli olsun ki dikkat çeksin. Evet evet. Çok dikkat çekici bir poligon olsun burası. Şöyle arka duvar mavi olsun. Yan duvarlarda şöyle sarı olsun arkadaşlar. Çatısı da turuncu olsun. Oo bayağı dikkat çekiyor ya. Şöyle hızlı hızlı ekleyelim arkadaşlar. Vallahi çok güzel bir Luna Park olacak. Dedeninkinden kat kat güzel olacak ve uçağın sahibi de ben olacağım. Tamam buraya kapımızı ekledik. Buralar atış yeri olacak. Tamam böyle iki tane atışlı bir yer olsun. Buraya bir tane hedef ekleyelim. Şöyle hedeflerimizi koyuyoruz. Bir taneyi de buraya koyalım. Tamam. Silahlarımız da arkadaşlar biri burada olsun, biri de burada olsun. Hop şöyle silahlarımızı koyalım. Böyle direkt sıkıyoruz. Oo vallahi hedefi tam on ikiden vurduk arkadaşlar. Tamam silahlarımız da hazır. Tamam burası da hazır arkadaşlar. Şimdi buraya da ufak bir restoran açalım. Malum insanlar acıkınca arkadaşlar hemen yemek yemeleri lazım. Restorantı açmadan önce ise şu dedenin yanına bir gidelim arkadaşlar. Bakalım ne yapmış. Bu sefer neye dönüşsem? Şöyle bakalım arkadaşlar. Aa bu sefer papağan olalım arkadaşlar. Hem böyle uçabiliriz falan. Vallahi çok tatlı papağan olduk. Şöyle bakalım. Arkadaşlar dede ne yapıyor ya? Vallahi buraya bir şeyler yapmış ama. Ne ya bu dönme dolap mı yapıyor acaba? Vallahi çok garip ya. Şöyle bakalım cam falan ekliyor.
Ana bu papağan da ne böyle? Hay maşallah. Ne kadar da güzel uçuyorsun sen böyle.
Ya bu ne ya? Bu da her gördüğü hayvanla konuşmaya çalışıyor. Ben bir şöyle uzaklaşayım arkadaşlar. <laughs> Aha işine geri döndü. Bir dakika onu nasıl trolleyebiliriz? Buldum. Şuraya ufak bir T N T patlatacağız arkadaşlar. Hatta dinamit var mı ya? Aha dinamit var, tamam. Bir dakika. Buraya kocaman bir dinamit patlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Gizlice şöyle. <laughs>
Lan Lan ne oluyor oğlum? Allah belanı versin. Lan ne oluyor? Kim yaptı lan bunu? Lan papağan sen mi yaptın? Bak öldürürüm seni bak, çok sinirlendim. Ya tövbe tövbe. Neyse dur geri düzelteyim.
Arkadaşlar biz yapımızı yapmaya devam edelim o zaman. Daha sonra dedeyi <laughs> tekrar trolleriz. Şöyle hemen tekrardan eski halimize dönelim. Tamam. Şimdi buraya bir restoran yapacağız. Bu restoran da arkadaşlar burger şeklinde olacak. Evet, bildiğin hamburger şeklinde bir restoran yapacağız. Başta hamburger ekmeğini şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi hamburger köftesini böyle ekleyeceğiz. Buraya da domatesini ekleyelim arkadaşlar. Hop, buraya da marulunu ekledik miydi? Tamamdır. Şöyle marul biraz sarkabilir arkadaşlar. Hop, buradan da biraz sarksın. Aynısını da şuraya şöyle ekleyelim. Buraya da ekleyelim. Şöyle birleştirdik mi? Tamam. Şuraya da hatta yapalım. Tamam. Şimdi ekmeği tekrar ekleyelim. Tamam, böyle bir hamburger oldu arkadaşlar. İnsanlar buradan gelip siparişini verebilecekler. Şöyle tamam, burayı da ekledik. Böyle istediğimiz zaman kapatabiliriz. Burada da şöyle sıramız olsun. Buradan da isteyen yemeğini alıp gidecek. Tamam. Şimdi buranın içini yapalım arkadaşlar. Hop şöyle burayı hemen hamburger ekmeğinden yapalım. Tamam. Buraya mangalımızdan koyuyoruz arkadaşlar. Etlerimizi güzelce mangalda pişireceğiz. Vallahi çok güzel mangal olacak. Buraya da buzdolabımızı koyuyoruz. Buraya da masa koyalım. Tamam. Şimdi buraya da bir tane davlumbaz ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle tüm kokuyu alsın. Tamam. Buraya da tabağımızı ekleyelim. Ekleyemiyoruz. Çok iyi. Buraya ekleyelim o zaman. Tamamdır. Burası da bitti. Şöyle dış tarafına da oturma masaları ekleyeceğim. İnsanlar yemeğini orada oturup yiyebilecekler. Şöyle arkadaşlar hemen masalarımızdan ekleyelim. Şöyle buraya dört kişilik masa ekleyelim. Buraya böyle iki kişilik ekliyoruz. Buraya da üç kişilik ekleyelim. Son olarak buraya da şöyle dört kişilik bir tane ekledik miydi? Tamamdır. Vallahi burası